Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi burada bir Toyzz Shop e, oyuncak, oyuncakçıdan bir e, doğum günü hediyesi geldi gene. Tam doğum günü günümde gelmedi ama bugün geldi. E, bir de e, birkaç dakika, bir, birkaç saat önce çektiğim dedektif oyunu vardı. O bundan önce gelmiş. Bu ondan sonra geldi. Şimdi e, ondan sonra geldiği için ikisini birlikte çekemedim. Onun için şimdi makasın yanında bu oyuncağı açacağız. İçinde ne var gerçekten bilmiyorum. Halam bunu da aldı. O dedektifi babam almıştı. Bunu da halam aldı. Zaten görüyorsunuz burada oyuncak olduğu çok belli. Çünkü Toyzz Shop oyuncakçınız diye bir yazı var kartonda. Ay, burayı açamadım. Şurası açılması gerekiyor. Şu bant. Ay. Ay. Ay, açtım. İçinde ne var? Oyuncak kokusu alıyorum ama bilemiyorum yani. Çok değişik bir oyuncak sanırım. Arkadaşlar açtım şu an. İçinden ne olduğunu da, da tam görmedim ama böyle bir Barbie sanırım. Böyle pembe ve mavi havlu gibi bir şey vardı. Hazırsanız açıyorum. Bakmıyorum içine şu an. Siz bakın. Arkadaşlar. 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 Ne geldi? Bakın ben size oyuncağımı tanıtayım. Ee, bunu biliyorsunuzdur. Bakın şurada bir resmim var. Ee, burada yani bu tozları göstermiş oluyor. Şurada gördüğünüz Barbie tozlarını. Onun içinde sim varmış. Şimdi biz bunu bar, bu Barbie'miz. Bu Barbie'nin havlusu var. Bakın şöyle beline taktığı yavru köpeği var bir de. Böyle e, jacuzzi'si var. Şurada havlusu var. Şurada tarağı var. Şurada şampuanları. Şurada el sabunu sanırım. Şuradaki tam olarak ne köpeğinin sanırım. Şu da köpeğinin. Bakın şurada da şöyle tozları var, simi var. Bakın buraya da böyle takma köpük gibi şey yapmışlar. İçindeki malzemeleri de şuradan şu şekilde görüyorsunuz. beş tane sim, bir tane jacuzzi. Ee, şöyle Barbie'nin önüne böyle sokmak için şey ve şurada bir çiçeği var görüyorsunuz sanırım. Şurası var böyle, onu jacuzziye takıyoruz sanırım. Ee, on beş parça sanırım.
Yani çok güzel, bakın. Burada resmi var. Bakın mesela şurada önerileri var. Mesela Barbie pijama partisi, Barbie spor yapıyor, Barbie Barbie pikniğe gidiyor. Piknik mi? Nereye gidiyor? Barbie spor mu? Ne yapıyor burada? Onu bilemiyorum. Ee, burada da gördüğünüz gibi oyuncağımızın oynanma şekli burada görünüyor. Çok güzel. Bunu yani ben çok beğendim açıkçası. Yani gerçekten çok güzel. Bakın burada çiçeği var, burada musluğu var doldurmak için. Bakın şu e, şu eşyaları konulan şey var ya, onu şuradaki şu şeye takıyoruz. E, suyu doldurup simi döküyoruz. Barbie'miz şey oluyor, şey oluyor. Yani sanırım Barbie'yi duşa soktuğumuzda bir tane sim dökmemiz yeterli oluyor diye biliyorum ben. Açsam mı acaba? Bilemiyorum, bilemedim. Şu an açayım mı? Hani açayım mı? Açayım. Hazırsak açıyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Gerçekten heyecanlıyım. Ya ben bunu kesinlikle oynayacağım şimdi. Anne nasıl açılacak? Şuradan. Ay yırtmayaydım kız.
Yok.
Heh, ay şuradan çekiyormuşuz. Ay açamadım. Heh, tamam tamam. Çektim mi? Açtım. Şuradaki kartonumuzu çıkaralım. Evet arkadaşlar, paketimiz burada. Onu şu şekilde Toyzz Shop paketinin üstüne koyuyoruz. Evet, artık dokunarak size anlatabilirim. Bakın burada bir çiçeği var. Burası, buradan böyle su akıyor. Şu, e, daha demin gösterdim ama siz sanırım anlamadınız diye. Şu şekilde bakın. Bunu çıkarıp buraya asacağız. Eşyaları buraya koyacağız. Bunu da sanırım şu şekilde ittiriyoruz. Bakın burada başka şekilde koyma yeri var. Sahteden böyle köpük yapmışlar. Burada havlusu, şeyi. Burada şampuan. Bu saç kremi sanırım. Bu şampuanı bu köpeği ee, ve şey köpeği için. Şimdi ben bunları çıkaracağım. Şuradan nasıl çıkaracağım? Şimdi şunu şuradan çekebilirsek. Ha, arkadan açalım, tamam. Şimdi şuradaki gördüğünüz lastikleri keseceğim. Şurada bir küçük var, onu kesemedim. Şunu keseyim. Evet. Şimdi şuradan. Ah. Şimdi ilk önce simlerimizi bir çıkaralım. Bakın birinci simim burada bu şekilde görüyorsunuz. İkinci simlerimizi de çıkaralım. Bu ikinci simim.
Hop. Bu üçüncü simim. Bunlar da dört ve beşinci sim. Şimdi ben bu simleri şu şekilde alıp şuraya koyuyorum. Şimdi arkadan tekrar kopardıklarıma bakalım. Şöyle şuradan koparacağım. Daha çok var sanırım. Nasıl şuradan koparacağız? Şunu ha. E tamam, o şey olmuş. Şimdi şunu mu keseceğiz anne?
Hı hı.
Ama kesemiyorum.
Hı hı.
Kesmiyor. Heh, tamam. Ay. Ay anne. Buradan toplarsın parçacıkları. Bakın görün arkadaşlar şu şekilde. Şunlar bir arada. Şunları da. Ay oyuncakları kesmeden lütfen mahvetmeden şunu bir çıkaralım. Ben valla çıkaramadım. Ay burada, burada bir şey var. Ay arkadaşlar ben bunu çıkaramadım. Ay ben niye açamıyorum? Anne şunu açar mısın? Ben tutayım kamerayı. Bakın arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Annem şu an şuradan açıyor bir dakika. Açtın mı? Ha? Al bakalım kamerayı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Barbie çıktı yani ben inanamıyorum. Barbie çok güzel ama. Benim şu an kesiyor. Barbie selam de. Selam kızlar. Ay, mayası var bir de bir şey diyeceğim. Mayası da var yani. Çok güzel. Ay ciddiyim çok güzel. Ay. Annem malzemeleri şu şekilde şey.
Ve Barbie'miz de çıktı. O köpüğü de çıkarır mısın? O köpük de geldi. Ya, gel gelsin. Jacuzzi'si vardı orada. Onun musluğu da çıkacak. Bakın şuradan. Şu şekilde göstereyim. Alttan çıkacak ha. Şuradan kesiyor şu an anne. Hah, çıktı mı? Ah, jacuzzi'miz de komple. Bir de şu sanırım. Şuradan. Anne şunun da bak şurada. Bak şurada. Onu da çıkarıver. Çıktı mı? Allah Allah, neden çıkmadı acaba? Heh, çıktı. Şimdi anne sen bu kamerayı al. Şöyle. Evet arkadaşlar, çok güzel. Bakın jacuzzi'sinin ayrıntılarına kadar sizlere göstereyim. Bakın jacuzzi'si çok büyükmüş. Ben yani paketteyken bile yani bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Şurada Barbie yazıyor bakın. Burada Barbie yazıyor. Böyle kaymasın diye de şeyler var. Barbie yazıyor. Bunu şu şekilde koyalım. Burada bir tane kahverengine çok tatlı bir köpek var. Kuyruğunu sallarken böyle. O da çok şirin. Onu şöyle şunun içine koyalım. Burada da hem köpeğin hem de Barbie'nin eşyaları var. Bakın bu Barbie'nin şampuanı mavi renkte. Onu şöyle koyalım. Bu da saç kremi sanırım, bilmiyorum. Ve bakarsak e, bunun açılma yeri burası. Bunu da böyle sıkıyoruz ve bunda Barbie işareti var ama bunda Barbie işareti bulamadım. Neyse koyalım. Bakın burada bir tarağı var. Çok güzel. Pembe renkte. Arkasında e, çok meşhur olan Barbie amblemi var. Şimdi bu lastiği atalım. Bunu da bir atalım. Evet. Şimdi ilk olarak ben şunları bir birleştireyim. Bakın. Size dediğim gibi şunu şu şekilde buraya. Normal mi ya? Normal değil mi? Evet, şu şekilde takıyoruz. Şimdi şunları bir çekelim. Bunu taktık. Şu köpeği çıkarıp bunu şu şekilde sanırım. Bu şekilde değil mi anne? Bu şekildedir. Heh, bu şekilde. Barbie'mizin şu saç şeyi. Anne. Heh. Barbie'mizin saçları sarı ve burada gördüğünüz gibi bir şeyi var. Şu şekilde. Şuraya takılmış bir havlusu. Şu şekilde bunu kızımızı şu şekilde oturtuyoruz. Ay, Bu şey. Heh. Sonra bunu da şu şekilde yanına koyuyoruz. Şunu atalım. Bakın şimdi saç kremi ve şey sanırım buraya yapıştırıyoruz. Sanırım burayı bayağı iyice takacağız sanırım. Bunları bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Bunu şu şekilde şuraya sanırım. Bu şöyle. Yani, heh, bakın burası Barbie'nin olan eşyaları yeri yapalım, yapayım ben. Burası da köpeğin olan köpeğin olan eşyaları yapalım. Tarağı nereye koyacağız acaba? Acaba birkaçını şöyle şuraya mı koyacağız ki? Şu mesela bunu şu şekilde, bunları şu şekilde koyalım. Bunu şu şekilde koyalım. Yani bence oldu ama heh, tamam arkadaşlar, ben asıl nasıl olduğunu buldum. Bakın bu bu şekilde buraya giriyor. El sabununu alıp buraya koyuyoruz. Bakın sabun işareti var zaten. Bunun ortasında bir Barbie yazıyor. Bakın görebiliyorsunuz, bilmiyorum tam olarak. Buraya sabununu koyuyoruz. Buraya da şampuanını, e, tarağını buraya, ay tarağını sanırım buraya. Şu şekilde bakın. Bu da buraya. Burada da şey var, çıkabiliyor. Çok şirin ama ben e, bunun reklamını izlediğimde bu buradaydı diye hatırlıyorum. Bu da buraya. Tarak burada sanırım. Yani burada sanırım. Ha bu buraya. Ay bilmiyorum valla. Şey oldu. Burada şöyle bir havlusu var. Bunu da sanırım köpeği için. Şu şekilde bunu buraya koyalım. Köpeği de yanında. Şöyle şu şekilde zannedelim. İçinde su varmış gibi zannedelim. Şöyle köpeğini yıkaması için bakın burada bir sünger var. Bunu böyle tutup kafasına, böyle vücuduna falan sürecek. Bu da onun şampuanı. Bu e, sabunu. Bu da saç spreyi, ay, e, e, saç kremi. Burada tarağı. Burada da çok şirin bir köpek. Ve arkadaşlar sakladığım simler. Ve bu simleri e, ben şimdi yarın falan e, bunun videosunu çekerim. Şu şekilde suyunu doldururum. Simlerinden bir tanesini açar dökerim mesela. E, o şekilde yaparım. Evet. Şimdi şunları şu şekilde şey yapıp bunları da şöyle şu şekilde koyalım.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve özellikle abone olmayı ve e, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok çok öp, çok çok seviyorum ve öpüyorum. Görüşmek üzere.